Kaydettiğimiz videoların başından ve sonundan kesinti yapabiliriz. Bunun için LosslessCut programı kullanıyorum. Gördüğünüz gibi videoyu tutup e, LosslessCut içine bıraktım. Bu videonun ilk altı saniyesinde hazırlık yaptığımı biliyorum. Evet. Ee, buradan başlatacağım videoyu. Şu soldaki el işareti Set Cut Start to Current Position, buraya bastım. Videomun başlangıç noktası. Aynı şekilde sonundan da birkaç saniyeyi
Daha yüksek bir çözünürlüğe sahip. O yüzden eğer iyi bir görüntü almak istiyorsanız notebook'unuz olsa bile U S B kamera bağlamak isteyebilirsiniz.
keseceğim.
Farkı göreceksiniz.
Evet. Burada da bitiş kısmını tıklıyorum. Bundan sonrası export dediğim anda bakınız videom kesilmiş halde anında burada gözüktü.